Hepinize merhaba. Bu videoda while döngüsünü kullanarak kullanıcıdan aldığımız metni tersten yazdıracağız. Gelip hemen yeni bir class açıyorum. C sıfır üç while örnek soru diyeyim adına. Şimdi gelip main'imizi açalım. Biraz büyütüyorum. Burayı da kapatıyorum. Şimdi sorumuz şu. Kullanıcıdan kullanıcıdan aldığınız metni tersten yazdırın. Yani amaç ne? Sallıyorum. Kullanıcı hello dedi. Öyle. Biz bunu neye çevireceğiz? İşte O, L, L, E ve H. O, L, H çevireceğiz. Amacımız bu. Önce kullanıcıdan bir metin almamız için scanner'a ihtiyacımız var. Hemen yazıyoruz. New scanner system dot in diye. Tamam. System out println'in içinde lütfen bir metin giriniz diyorum. Tamam, bunu hatta print yapayım. Kullanıcı direkt metni bu yazıyı gördüğünde yanına girmiş olsun. Sonra bir metin alacağım için hemen string diyorum. String metin eşittir scan nokta next ya da scan nokta next line. Yani şey yapabilir. Belki uzun bir cümle yazar. O yüzden next line'ı yapalım biz. Ee, şimdi metni kullanıcıdan aldık. Önce soruda nasıl ilerleyeceğimize bakalım. Şimdi amacımız ne? Kullanıcı bir kelime girdiğinde, bir metin girdiğinde bunu tersten yazdırmak. Nasıl yap- yapabiliriz bunu? Önce O'yu alırız, yazdırırız değil mi? Sonra bu L'yi alır, yazdırırız. Sonra bu L'yi alır, yazdırırız. Sonra E'yi yazdırırız. Sonra da H'ı yazdırırız ve tersten yazdırmış oluruz. O zaman benim başlayacağım yer neresi? Son. Bitireceğim yer neresi? Aslında bu kelimenin en başı. Sıfırıncı indeks değil mi? Tamam. O zaman ben geliyorum, diyorum ki integer i olsun eşittir. Şimdi sonuncu indeksi ben nasıl bulabilirim? Normalde burada görüyorum sıfır, bir, iki, üç, dört diyebilirim. Sadece hello için. Ama ya kullanıcı başka bir şeyler daha yazsaydı o zaman değiştirmek zorunda kalacaktık her seferinde. Daha dinamik bir kod yazmak için böyle yapmayacağız da. Ne diyoruz? Metin nokta length diyoruz. Bu bize metnin uzunluğunu veriyor. Mesela hello için metnin uzunluğu kaç? beş. Ama son indeks kaç? dört. Yani uzunluk eksi bir diyeceğiz. Eğer ki indeksi kullanmak istiyorsak. Tamam. Bu benim i değerim, başlangıç değerim olacak. Peki şimdi while'ıma geldim. Ben ne yapacağım? Bu i değerimden başlayacağım. Sıfırıncı indekse kadar gideceğim değil mi? Sıfırıncı indeks dahil mi? Dahil. O zaman gelip eşittir demem gerekiyor.
Tamam. Şimdi while'ımı yazdım. Ne diyorum? Sen mesela i kaç bu, şu hello için? I dört. dört sıfırdan büyük mü? Evet. O zaman benim döngümün içinde yapacağım işlem çalışacak. Sonra ben bu i değerini bir azaltacağım. üçe geleceğim, değil mi? üç sıfırdan büyük mü? Evet. Sonra L'yi alacağım. Sonra bir azaltacağım. iki olacak. iki yine sıfırdan büyük olduğu için buradaki L'yi alacak. Bu şekilde devam edecek. O zaman ben ne yapacağım? Bir de şu i değerini azaltacağım. Tamam. Şimdi gelelim iç kısmı. Biz bu indeksteki mesela dördüncü indeksteki o karakterini nasıl alacağız? Bunu da ben daha önce anlatmıştım. Zaten buna benzer bir soruyu for döngülerinde de çözmüştük. Biz belirli bir indeksteki karakteri almak istiyorsak charset'i kullanıyoruz ya da substring'i kullanıyoruz. Substring genelde bir parçayı almak için kullanılıyor. Ama tek karakter de alabiliriz. Charset'te ise direkt o indeksteki karakteri alabiliyoruz. O zaman ben geliyorum. Diyorum ki sen system out println içinde bu metinin charset diyorum. İ'ninci indeksindeki karakteri bana ver ve yazdır. Ne yapıyorum burada? Şunu yapıyorum. Diyorum ki benim metnim hello olsun. Tamam. Hello için git diyorum charset'e. Charset ne yapıyor? İşte e, bu i değerindeki indeksteki karakteri bana verecek. I en başta kaç? I en başta dört. Hello için konuşuyoruz. Geldi buraya dört yazdı. Metin charset dört O demek. System out println için aslında biz ne yapmış olduk? O'yu yazdırmış olduk. Sonra i bir azalacak. I bir azalınca üç olacak. üç sıfırdan büyük mü? Evet, üç sıfırdan büyük. O zaman metin charset üçü getirecek. üçüncü indeksteki karakteri, yani şu L karakterini getirecek ve yazdıracak. Ama metni biz alt alta değil de yan yana yazdığımız için harfleri println demeyeceğiz de print diyeceğiz. Tamam mı? Şimdi gelin çalıştıralım. Lütfen bir metin giriniz diyor. Hello demiştik. Hello ile bir bakalım. Bakın bana ole yani tam tersini vermiş oldu. Hatta daha güzel bir kod görmek istiyorsak biz geliriz şuraya, deriz ki system out println tersi yazalım. Bize tersini versin. Hatta şöyle print yaparsak daha da güzel olur. Gelin çalıştıralım. Lütfen bir metin giriniz dedi. Sallıyorum, yine hello diyelim. Bakın tersi oleh diye yazmış oldu ya da Azad Turan gireyim. Çevirdi. Bu şekilde tersini yazmış oldu. Ee, bu soruyu bu şekilde çözebiliriz. Ee, while döngüleriyle. Soruyu son bir kez bir daha tekrar edeyim. Belki tek seferde oturmamıştır diye. Ne yaptık? Önce kullanıcıdan biz metin aldık, değil mi? Sonra peki biz bir metni tersten yazdırmak istiyorsak ne yapmamız lazım? Tersten başlamamız lazım. Yani önce buradaki O'yu, sonra L'yi, sonra diğer L'yi, sonra E'yi, sonra da H'yi alıp yazdırmamız gerekiyor. Peki ben bunları nasıl alıp yazdıracağım? While döngüsüyle çözelim dedik. Çünkü while döngülerini anlatıyorum şu anda.
Ne yapıyoruz? Önce biz şu sonuncu indeksteki karakterin indeksini bulmamız lazım. Onu da şu şekilde metin nokta length eksi bir ile bulabiliyorum. Tamam. Bu benim aslında while döngümün başlangıç değeri olacak. Tamam mı? Peki bu while döngüsü nereye kadar gidecek? Sıfırıncı indekse kadar gidecek, değil mi? Yani kullanıcının girdiği metnin ilk kelimesine kadar gidecek. İlk kelimesindeki işte harf dahil mi? Evet, dahil. O yüzden sıfıra büyük eşittir diyorum. Sonra ne yapıyorum? Bu i benim indeksim ya. Bu indeksteki karakteri yazdırmak istiyorum. Onu da metin nokta charAt i diye yazdırmış oluyorum. Zaten nasıl işlediğini az önce görmüştük. Hello için neydi? Şimdi geldi on dördüncü satıra. Integer i eşittir metin nokta length eksi bir dedi. Baktı metnin length'ine beş, eksi birine dört. Tamam, i değerim benim dört dedi. Devam etti, on beşinci satıra geldi. System out print tersi yazdırdı output'a. Devam etti, on altıncı satıra geldi. A dedi, tamam, bir döngü var. Peki döngünün koşulu ne? Bakıyor i, i değeri dörttü. dört büyük eşit mi sıfıra? Evet. Demek ki benim döngüm çalışacak. Geldi on yedinci satıra. System out print dedi. Yani bir şey yazdırdı. Neyi yazdırıyor? Diyor ki a tamam, ben dördüncü indeksteki karakteri yazdıracağım. CharAt sayesinde. Yazdırdı. Sonra da i değerim azaldı. dörttü, üçe düştü. Peki geldi üç sıfırdan büyük mü? Evet. üçüncü indeksteki o zaman karakteri alıp yazdıracak. L'yi. Bu şekilde en son sıfıra gelecek. sıfırıncı indeksteki karakteri yazdıracak. Sonra eksi bire gelecek. Eksi birinci indeks diye bir şey olmadığı için ve eksi bir zaten, e, sıfırdan büyük eşit olmadığı için döngü burada noktalanmış olacak. Bu soruyu bu şekilde çözebiliriz. Umarım anlatabilmişimdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.